Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle TRT Bil Bakalım oynayacağız. Yükleniyor. Tamam. Tabii ki de direkt bunların hiçbiri. Hemen oyna. Bir de bir şeye bakacağım. Hah, rozetler. Bil bakalım ben kimim? Gündem özel. Bu neymiş? Boş verin. Hemen oyna. Yok ya da karşılıklı. Çoklu. Özel. Ha, 6 9 40 saniye. Oyunu başlat. 5 rakiple bir oyun oynayacağız. 1 Ege. <coughs> Lan bu ne biçim isim be? Tuareg, Tuareg, Mayıs Ergöz, Önder Doğan. Bir de Ceylin Apse. Ha. Hangi araç demir yolunda gider? Vapur, tır, gemi, tren. Emoji yağdırayım ben de onlara. <laughs> Tamam. Herkes tren dedi. Evet, doğruymuş. En önde ben varım. Hızlı okumakta da öne geçiyorsunuz. Heyecan verici gösterileri yapan kimseye ne denir? Cambaz, cambaz. Yanlış mı yaptım? Aa, evet, cambaz. Şoför ne alaka? Bir de bilim insanı demiş. Salladı. Ya veteriner ne alaka? Sayı üstünlüğüne ne denir? Çoğunluk. Azınlık artı eksi. Evet, çoğunluk. Eksi ne alaka? Evet, sadece ben doğru yaptım galiba. Evet. Hangisi duygusal bir özelliktir? Üzgün olmak, aşırı kilo, kısa boy, ela göz rengi.
Bu arada oyunu şu an kalemle oynuyorum. Ayın tam bir daire olarak göründüğü evre hangisidir? Bundan basit ne var? Dolunay, son dördün, ilk dördün, hilal. <coughs> Mal mı ya? İlk dördün ne alaka? Evet, dolunaymış. Her yöne sadece bir kare gidebilen satranç taşı hangisidir? Şah. Ya bunlar sallıyor. Piyon. Piyon ne be? Piyon ne alaka yani? Her yöne diyor, her yöne. Piyon sadece öne ve çapraz öne gidemiyor mu? Mısır'ı ziyaret eden bir turist hangilerini görebilir? Kanyonlarını, peri bacalarını, travertlerini, piramitlerini. Ağla ağla mal mal ağla. Evet. Son soru yok. Ben kazandım. Bir de bu video bu kadar değil. Size biraz bundan bahsedeceğim. Bakın şöyle tıkladığımız zaman avatarlar var. Benimki bu. Ama benim bilim insanı avatarım burada hiç yok. O ünvanlarda nasıl kazanıyoruz? Mesela tarih kategorisinde 100 soru bil. Tarih kategorisinde 20 soru bil. Tarih kategorisinde 400 soru bil. Ve ben de bunları bildim. Açıkçası çok sportmen değilim. Ama arkadaşım sayesinde bildim. Bir de ben şu an bilim insanıyım. Araştırmacıydım, bilim insanı oldum. Burada da seyyahım. Annem de oynuyor. O da haritacı. Ben alameyi istiyorum. Günlük ödül.
Kötü geldi be. Bir de sizle etkinliklere bakak. Gir. Her soruda bir bilgi kartı kazanırsınız. Ama her 10 soruda. Evet, bu videoda bu kadardı. Videoyu likelayıp